Herkes kulağını açsın, iyi dinlesin. Başta o kanun teklifini veren milletvekili ve CHP'deki soykırım var demeye getiren milletvekili iyi dinlesin. Amerikan Senatosu'na tarihte ilk kez Türkler Ermenileri katlediyor, soykırım yapıyor teklifi geldiğinde tarih 1897. Kardeşim, tehcir ne zaman? 1915. 1897 yılında Amerikan Senatosu'na Türkler Ermenileri kırıyor, kıyım yapıyor, soykırım yapıyor diye ya kanun teklifi geliyor ya. 1897. Geliyor tarih. Rüstem Bilinski Washington Büyükelçisi. Bak adamın <laughs> baba Polonyalı, anne İngiliz. Osmanlı'nın büyükelçisi. Amerikan devletine soykırım iddialarına cevap verdiği için, Amerikan basınında Osmanlı adına makaleler yazdığı için, ilanlar verdiği için Amerikan devleti tarafından Amerika'dan kovuluyor. Tarih 1914. Daha tehcir olmamış. Bak ortada daha tehcir yok. Amerikan devleti diyor ki Türkiye'de soykırım var. Dolayısıyla bu soykırım tehcir meselesini, Ermeni meselesini kavrayabilmenin tek yolu var, okumak. Bunlar bizim kendi kaynaklarımız. Türk Tarih Kurumu'nda bununla ilgili devasa bir külliyat var. Ama asıl kaynak Rus devlet arşivleri, İngiliz devlet arşivleri, Amerikan devlet arşivleri.
Arşivi, evet.
Bugün utanmadan çıkıp Türk devleti soykırım yaptı diyenler açsınlar Amerikan devletinin misyoner arşivlerini okusunlar. Bana birisi izah etsin kardeşim. Tehcir 1915, 1897 yılında daha tehcir denilen kavrama 23 sene, 28 sene varken Amerikan Senatosu'na soykırım teklifi nasıl geliyor? Bana biri izah etsin. Daha tehcir olmamışken, tehcirden daha bir yıl önce Amerikan devleti Ermeni soykırımı iddiasıyla Osmanlı Büyükelçisini neden Washington'dan kovuyor? Bırak tehcir kavramlarını, kitaplarını falan.
1897 senesindeki Amerikan Senatosu'ndaki <laughs> iftira teklifi neyse bugün Biden'ın dile getirdiği soykırım kavramı odur. Soykırım yaratılmış bir kavramdır. Tehcir olmadı mı? Ya oldu tabii. Neden oldu? Onu hiç konuşmayalım istiyorlar. Tehcir oldu mu? Oldu. Kim kimi öldürdü? Evet öldürdü, biliniyor. Peki Kazım Karabekir'in Kars raporunda ne yazıyor? Kim kimi öldürmüş? Bu bir konjonktür. Mesela deniyor ki bu kadar Ermeni vardı, öldürmediyseniz nereye gitti? Ey kardeşim, nereye gittiğinin haritası var. Sicili var. Üstelik ben sana bir örnek vereyim. Mesela ben anne tarafımdan Giritliyim. Girit nüfusunun da %70'i Türktü. Bugün Türk mü? Değil. Soykırım mı yapıldı Girit? Hayır. Geldik buraya. Onlar da öyle gitti. Kendi tarihi, kendi konjonktürü içinde bakmazsak, yani bunu niye yapıyorlar? Bu cehalet ikliminden faydalanıyorlar.